Ceza alanında 3 oyuncu var sarı kırmızılılardan. Sabri. Çizgiye paralel pas. Song.
Bütün bak 20 dakikada.
Çok güzel ortaladı gerçekten de çizgiye paralel. İyi bir orta. Ayhan, Servet, Alparslan. Caner çizgiye paralel hareketleniyor. Caner Erkin. Caner iyi sakladı topu. Sağda boşluk var. Arda. Şimdi Mustafa. Sert bir şut dışarıya. Mustafa Sarp.
5.
Mutlaka bir şey yapacak. Yani Barış bu arada dengesiz yakalandı. Trabzonspor savunması Arda. 3 oyuncu birden geliyor. Uzak köşe. Gol şansı ve top ağlarda gol. Caner Erkin atıyor. 40. dakika Galatasaray. Arda'nın mükemmel pası Caner'in golüyle 1-0 öne geçiyor. İlk kez dengesiz yakalandı Bordo Mavili savunma ve Arda hemen cezayı kesti. 1-0.
Evet. Baksana boşluğa.
Mükemmel bir pas gerçekten de ama Caner'in de gelişi, zamanlaması, kafa vuruşu çok güzel.
Ama Caner'in esas yeri orası zaten. Yani Caner bak işte, tabii sol bek tabii daha rahat.
Sol bek değil. Şimdi Alparslan orada oynayınca daha rahat.
Sol bek de bir de çok hata yapıyor. Yani yerini boşaltıyor.
Evet.
Offside'lara çıkamıyor. Şimdi burada daha rahatladı.
Aykut kalede dikkatli, Umut, Gökhan hareketli. Kafa vuruşu Aykut. Umut vuruyor kafayı. Mustafa. Aydın. Sabri. Sert orta Arda ve gol! Mükemmel bir gol Arda Turan. Müthiş bir gol. 47. dakika Arda ile Galatasaray farkı 2'ye çıkarıyor. Üstün tekniğini, klasını, becerisini gerçekten de mükemmel sergiliyor Arda Turan. Ve 2-0.
Evet, güzel bir gol. Ön direğe kesiş ama tabii burada da Trabzon savunmasına bir tane kaçar oyuncuyu önleyemiyorlar. Çıkınca şimdi Galatasaray daha rahat geliyor.
Sabri'nin ortası ve mükemmel kurtarıyor Onur. Arda vuruyor, Onur mükemmel kurtarıyor.
Sol kanada dönebilse Gökhan bomboştu. Cale. Şut şansı Cale ve son anda müdahale. Mükemmel kurtarıyor Aykut. Uyarıyor. Ceza alanındaki oyuncuları Selçuk sert orta ve top ağlarda. Song top ağlara gidiyor ve 2-1 oluyor. Song'un golü farkı 1'e indiriyor Trabzonspor.
Çok güzel kesti Selçuk. Çok
Bordo Maviller farkı 1'e indiriyorlar Song'un attığı golle.
çok zevkli bir maç olacak. Zaten o belli oldu ikinci yarıda.
Barış engel olamıyor Song'a. İşte bakın Selçuk'un uzak köşeye orta. Selçuk çizgide Alanzinho var. Sol kanat Gabric ceza alanında. İki oyuncu boş. Gabric vuruş dışarıya. Umut Bulut son anda müdahale Servet Çetin. Selçuk kaptırılan top Aydın. Şut şansı. Aydın dışarıya. Sağ kanatta Alanzinho. Alanzinho sokuluyor. Alparslan kovalıyor. Gökhan boş. Alanzinho dışarıya. Arkadaşlarını uyardı. Selçuk'un ortası dışarıya son. Gökhan. Şimdi Umut. Pası güzel. Engin gol şansı. Aykut, Engin. Gol pozisyonu devam ediyor. Vuruş. Çizgide müdahale Sabri. Sabri çizgide müdahale ediyor. Atak sürüyor Gökhan. Ceyhun. Geriye doğru Cale. Şut şansı yerden vurdu. Aykut'ta kaldı top.
Oo, arka arkaya çok güzel pozisyonlar
Caner. Uzun top. Arda. Arda. Üçüncü gol şansı. Arda ve mükemmel kurtarıyor Onur. Bu arada Giray sakatlık geçiriyor. Üstelik Ankaragücü gibi dişli bir rakip de var ve 90.
almak gerek.